SM24'te serbest piyasadaki oyuncuları merak edip soranlar var. Tabi bazıları devamında da kulüp bulabilir ama en azından şu an için serbest statüde oldukları için genelini inceleyeceğim. Bakalım serbest piyasada neler var, kimler var, kimler bizim işimize yarayacak. Videolarımın devamını kaçırmamak ve bana destek olmak için abone olup like atmayı unutmayın. Ayrıca da olduğum yerde ses biraz yankı yapıyor. Yankı olduğu zaman da sesten dolayı kusura bakmayın. Hadi geçelim incelemeye. Şimdi şöyle yapalım. Transfer durumu, bonservis elinde oyuncular deyip hemen arama kısmından aratalım. Ve en yüksek dereceden bakmaya başlayalım. Bunlardan mesela böyle işe yarayabilecek ilki Alexis Sanchez, 34 yaşında yardımcı forvet. Şilili oyuncu hala çabukluğunu koruyor. Liderlik vasfı, bitiricilik, top sürme yeteneği, hareketliliği vesaire oldukça güzel duruyor. Belki de küçük takımlarda böyle ikna edebilirsek bir sezonluk ciddi katkı verebilir. Kaleci David De Gea, Manchester United'dan serbest kalan İspanyol kaleci 83 gene sahip, 32 yaşında, 1.92 boyunda. Yani De Gea'da 2 sezonluk, 3 sezonluk alınıp verim alınabilir takımına göre tabii ki de. Şimdi Eden Hazard. Eden Hazard 32 yaşındaki oyuncu. Çalışkanlığı, çabukluğu, liderlik vasfı, yine yaratıcılık, top sürme becerisi, yine şutları vesaire. Hazard yine 32 yaşında 1-2 sezonluk çok güzel performans alınabilecek bir oyuncu açıkçası. Genç bir Adama Traore var ama kulüpsüz kalmaz bence. Adama Traore 19.5 değeri var, 82 gene sahip, 27 yaşındaki İspanyol kanat oyuncusu. 1.78 boyunda, şöyle baktığımız zaman fizik olarak muazzam, zihinsel yine iyi durumda, özel yeteneği güzel, tekniği gayet güzel ve yeterli seviyede. Yine top sürme becerisiyle, farkındaysanız şu an baktıklarımızın hepsi top sürme becerisiyle ön plana çıkıyor. Adama Traore tam bir tank. Ricardo Pereira çift yönlü orta saha ihtiyacı olanlara, ki büyük ihtimalle Türkiye'ye gelme ihtimali de var. Beşiktaş'ta adı çok anılıyor 32 yaşındaki oyuncunun. Çift yönlü orta saha için gayet ligimize uygun, ideal, en azından 1-2 sezon götürür Beşiktaş'ta. Değeri 8.25 güzel, 81'de geni var. Ricardo Pereira'nın.
Roberto Soriano gelişmiş oyun kurucu, her iki ayağında kullanan İtalyan, 79 gene sahip, 6.5 değeri var. Fizik olarak düşmeye başlamış, zihinsel fena değil, güzel, tekniği gayet güzel, yeterli seviyede. Roberto Soriano yine takımına göre katkı verecektir. Jesse Lingard. Lingard gelişmiş oyun kurucu, yine fizik olarak düşük olsa da diğer teknikleri güzel, zihinsel fena değil, tekniği yeterli seviyede. Pas kalitesi olsun, duran top kalitesi olsun, yaratıcılığı, uzaktan şutlar, top sürmesi Jesse Lingard'ın ön plana çıkan özellikleri. Mariano Diaz benim çok sevdiğim bir forvet Manchester United'dan ama bir türlü patlama yapamamıştı oyuncumuz. 29 yaşında, 1.80 boyunda, 9.5 değeri var, 79 gene sahip, çok çalışkan, bu çok önemli. Yine çabuk, soğukkanlılığı fena değil, hareketliliği, bitiriciliği, pozisyon alması gayet güzel. Mariano Diaz takımınıza göre Barcelona'ysanız bile iyi bir yedek olur. Ama Türkiye Ligi için özellikle ilk sezonda bedavaya müthiş bir forvet açıkçası. Ross Barkley çift yönlü orta saha, İngiliz oyuncusu, 1.87 boyunda, 10 milyon değeri var, 79 geni var. Fiziksel yeterli seviyede, zihinsel yeterli seviyede, tekniği yeterli seviyede, çok dengeli bir oyuncu. Ross Barkley kesinlikle katkı görürsünüz ondan. Sebastian Villa. Sebastian Villa da kanat oyuncusu, 27 yaşında, 1.78 boyunda, 12 milyon değeri var. Kolombiya'nın çok çabuk ve dayanıklı. Çalışkanlığı da biraz daha yüksek olsaydı süper olurdu ama bu haliyle güzel, fena değil. Yine soğukkanlılık, özel yetenek, top sürme, bitiriciliği güzel, orta kalitesi var. Gayet dengeli, güzel Sebastian Villa, kaçırmayın derim açıkçası. Alfredo Morales, Kolombiyalı golcü. Kolombiyalılar üst üste geliyor. Gençler bir de 27 yaşında, bu da 1.77 boyunda, 12 milyon değeri var. 1.77 demiştim. 79 gene sahip. Fizik kalitesi gayet güzel, çalışkan, soğukkanlılığı iyi, bitiriciliği ve hareketliliği çok iyi. Kontrolleri de güzel. Alfredo Morales tam bir gol makinesi, solak Kolombiyalı. Şu kimmiş? Santi Mina, genel forvet için bu çocuk serbest kalırsa var ya, her takımda her taktik denemesinde alacağız gibi görünüyor. Santi Mina genel forvet, 27 yaşında, 1.77 boyunda, 12.5 değeri var. 79 gene sahip oyuncunun hızı görüyorsunuz 85, çalışkanlığı fena değil. Soğukkanlılık bir golcü için önemli. Yine hareketlilik, bitiricilik ve kontroller çok kaliteli bir golcü gerçekten Santi Mina. Şöyle bakalım, aslında biraz da gözümüze çarpanlara bakalım.
Molla şöyle Ozdoyev Türk kulüplerinden çıkışlı bir oyuncu. Yanılmıyorsam en son Karagümrük'te oynamıştı. Çift yönlü için 30 yaşta 1.81 boyunda. Yani dengeli ama gene yedek, iyi bir yedek olur. Anadolu takımları içinde direkt oynayabilir. Bence paranız yoksa deneyin derim. Jose Campana 30 yaşında 1.79 boyundaki İspanyol Jose Campana. Fizik güzel, çalışkanlığı iyi. Yine dengeli bir zihinseli var. Tekniği güzel, yaratıcılığı iyi, pas kalitesi güzel, uzun topları vesaire gayet dengeli. Jose Campana yine kısa süreli iş görür. Ana Juan Fernando Quintero Türkiye'de Dünya Kupası'nda parlamıştı. U20 Dünya Kupası'nda Paul Pogba'larla beraber Porto almıştı. Çok büyük beklentiler vardı dünya futbolunda ama maalesef Quintero o patlamayı yapamadı. 30 yaşına geldi. Solak 6.75 değeri var. 1.69 boyunda 78 gene sahip. Yine fizik orta seviye, zihinsel orta seviye, hücum tarafı güzel, soğukkanlılığı ve özel yeteneği. Tekniği de dengeli. Juan Quintero takımına göre denenebilir. Bu Beşiktaş'taki N'Koudou mu? George Kevin Nkoudou 28 yaşında her iki ayağını kullanıyor. 78 gene sahip oyuncu. Çabukluğu güzel, çalışkanlık fena değil. Özel yetenek fena değil. Teknik güzel, kontrolleri, hareketleri, top sürmesi. Kevin Nkoudou denenebilir bence, alınmalı. Bizim lige de uygun. Henrique Dalbert. Şu Dalbert de bir türlü Türkiye'ye gelmedi. Yıllarca Türkiye'ye yazıldı. Galatasaray'a, Beşiktaş'a, Fenerbahçe hepsine yazıldı ama bir türlü gelmedi. 29 yaşındaki oyuncu. 7.75 değeri var. 1.81 boyunda, fena değil. Fizik olarak, zihinsel olarak da fena değil. Teknik olarak yine güzel bir bek oyuncusu. Komple bir bek. Henrique Dalbert. Şu kimmiş? Manafa. Wilson Manafa arka kanat, sağ bek, sağ arka kanat oynuyor. Portekizli oyuncu 28 yaşında 1.73 boyu var ve 78 gene sahip. Yine birebir Dalbert'in aynısı diyebilirim. Yine denenebilir tabii ki de. Oo, serbest kalan bir oyuncu daha var. Çok da güzel duruyor. O da Tom Davies. Tom Davies arkadaşlar bonservisinde çift yönlü. Bu da kulüpsüz kalmamıştır. <laughs> 78 gene sahip oyuncu 1.80 boyunda. Fizik olarak çok güzel, çalışkanlığı, zihinsel güzel durumda, teknik olarak gayet güzel, dengeli. Tommy Davis çift yönlü için tabii ki kaçırmayın derim ama sezon başlarına kadar kulüp bulmazsa.
Maitland Niles mı? Ha yok, yanlış oyuncuya tıkladık. Önce Maitland Niles. Ainsley Maitland Niles. Arka kanat rolünde 11 milyon değeri var. İngiliz oyuncunun Arsenal'den serbest kaldı. 1.80 boyunda 25 yaşındaki oyuncunun fizik olarak çok çok kaliteli olduğunu ve çalışkanlığı çok iyi olduğunu görüyoruz. Savunma özellikleri zihinsel olarak iyi durumda, saldırganlık ve konsantrasyon. Teknik olarak da top kapma vesaire defansif yönü de güzel. Orta pas kalitesi de fena değil hücum için. Maitland Niles kadro rotasyonunda bence yer bulabilir her takımda. Şimdi Tiémoué Bakayoko, top kazanan orta saha için Tiémoué Bakayoko'yu inceleyeceğiz. 11 milyon değeri var. Fransızın 78 gende 28 yaşına geldi. 1.84 boyunda. Fiziği yeterli, güzel. Zihinseli iyi durumda. 82-79 savunma yönü çok iyi. Teknik olarak da gayet güzel top kapma pozisyonu ama top kapan orta saha için bence oldukça iyi bir oyuncu. Tiémoué Bakayoko. Bu neymiş? Nampalys Mendy serbest kalmış. Bu da top kazanan orta saha. 77 gende. Fizik olarak muazzam, zihinsel olarak gayet güzel. Yine aynı şekilde tekniği de güzel. Yaştan dolayı Bakayoko'yu sanki tercih ederim ama Mendy de çok çok iyi. Bu kimmiş? Almami Traore. Oo. Sağ ayaklı stoper serbest kalmış. Enteresan. 1.82 boyunda genel savunma rolünde oynuyor. Sağ bek ve stoper vesaire her yerde oynayabiliyor. Dayanıklı, güçlülüğü çok iyi. Çalışkanlığı biraz düşük kalmış. Savunma oyuncusu için de çalışkanlık aslında kenar oyuncular için önemli. Ama saldırganlık, konsantrasyon güzel. Teknik fena değil. Almami genel stoper kullanıyorsanız iş görür yani. Saman Godoş da serbest kalmış. Saman Godoş gelişmiş oyun kurucu. Ben bu çocuğu hep genelde forvette beğeniyordum ama gelişmiş oyun kurucu olarak görüyoruz oyunda. 29 yaşında, 1.76 boyunda, 76 gene sahip. Fizik fena değil. Özel yetenek güzel, fena değil. Soğukkanlılık fena değil. Tekniği de şöyle baktığımız zaman top sürmesi güzel, kontrolleri kaliteli, pas kalitesi var, yaratıcılığı güzel. Saman Godoş yine kısa süreli bir çözüm olabilir. Duverne, John Kevin Duverne genel savunma oynuyor. Sol taraf, sağ taraf. 1.84 boyunda, 25 yaşında, 8.5 değeri var, 75 gene sahip. Hava toplarında etkili, güçlü bir savunma oyuncusu. Zihinseli bence gayet güzel, 76-78. Teknik fena değil çünkü savunma oyuncusu, top kapma, markaj, pozisyon alma güzel, kontroller vesaire fena değil. Yani fena da durmuyor Duverne.
Şimdi Axel Tuanzebe'ye bakalım. Axel Tuanzebe 6.25 değere sahip, 25 yaşında, 1.82 boyunda. Savunma oyuncusu, fizik olarak güzel, fena değil, çabukluğu, hava kabiliyeti, biraz çalışkanlığı düşük kalmış. Zihinsel güzel, konsantrasyon ve saldırganlık, tekniği de güzel. Genel savunma kullanıyorsanız denenebilir ya Axel Tuanzebe ya da kadro rotasyonda genişlik sağlayabilir. Ve şimdi Tanguy Coulibaly, bu çocuk çok etkili bir oyuncuydu. Aslında daha iyi yapabilirlerdi. Düşük kalmış, onu söyleyeyim. Fakir ne diyorlardı? Noni Madueke'si. Sol ayaklı, 7.25 değere sahip, 22 yaşında, 1.78 boyundaki oyuncu, fizik olarak güzel, çalışkanlığı biraz artar zamanla. Zaten yaşı 22, çabukluğu güzel, top sürmesi, ortaları vesaire kaliteli. Hücumu da güzel. Tanguy Coulibaly kesinlikle şiddetle tavsiye ediyorum. Deneyiniz. Ondan sonra farkını görünüz arkadaşlar. Dur bakayım, başka daha düşük seviyeli güzel yatırım oyuncusu varsa onları da inceleyeyim, ondan sonra geçelim. Luciano Vietto'yu görüyorum. Arjantinli oyuncu, 29 yaşında, 1.74 boyunda, 7.5 değere sahip, 78 genle, fiziksel güzel, zihinsel güzel, teknik gayet dengeli. Güzel iş yapacak bir oyuncu Luciano Vietto. Matthews Taverner çift yönlü orta saha, 22 yaşında, 1.70 boyunda. Biraz kendi özü anımsatıyor sanki. Baktığımız zaman yatırım oyuncusu olarak alınabilir. İyi de bir yedek olabilir. Tabii takımına göre bazı takımlarda direkt de oynatabilirsiniz. 5.5'da değeri var. Fizik fena değil, zihinsel fena değil. Teknik bir tık onların altında kalmış ama tabii ki gelişime açık bir oyuncu Matthews Taverner. Muhammed Ihattaren Türkiye'ye getirildi. Samsunspor'un kapısından döndü. Müthiş bir yetenek Hollandalı. Tabii hayatıyla ilgili çok farklı söylemler var. Burada detaya girmeyeceğim ama bir türlü futbola olmadı. Efsane bir yetenekli. SM20'yi hatırlayanlar, Ihattaren benim vazgeçilmezlerimden bir tanesiydi. Hatırlar. Çok severdik. 21 yaşına geldi. Şu an serbest statüde, 68 gende. Sadece hızı var. Fizik olarak bayağı düşkün. Çalışkanlığı vesaire düşkün. Zihinsel fena değil. Yani ben oynatırım, alırım, denerim takımına göre ama Ihattaren kendini futbolda bitirmeye çabalıyor. Son oyuncumuz Eric Lopez. Bonservisinin elinde bitirici forvet. 21 yaşında, 1.76 boyunda oyuncumuz. Şöyle baktığımız zaman yine sadece çabukluğu olan, bitiriciliği iyi olan bir oyuncu. Soğukkanlılığı vesaire gelişime açık. 1.75 değeri var. Yani yedek olarak alırım, kulübede otursun. Bence iş görür bir forvet. Bitiriciliği hoşuma gitti benim. Kontrolleri, bitiriciliği.
Hareketliliği, gelişime açık, çabuk da bir oyuncu, bitirici oyuncu, özellikle sırta koşuları, öne oynaması çabukluk gerektiriyor. Eric Lopez'i takımına göre deneyin derim açıkçası. Serbest piyasadaki oyuncularımız bu şekilde arkadaşlar. İncelemelerimiz devam edecek. Oyunun tam sürümü çıktığında kariyer ve taktik videolarımız gelmeye devam edecek. Kaçırmamak için abone olup like atmayı unutmayın.